İyi günler. Bugünkü konu başlığımız botoks uygulamaları. Botoks uygulaması, botoksla ilgili size kısa bir bilgi vereceğim. Botoks nedir? Botoks bir toksindir. Adı üstünde bir zehirdir. Kaslarda yumuşak bir felce sebebiyet oluşturur. Dolayısıyla bu yumuşak felç sonrasında yüzümüzde oluşan kırışıklarımız vesairelerimiz hani düzelerekten daha canlı bir bakışa, daha canlı bir görünüme elde edebiliriz. Peki botoks kimler yaptıramaz? Kas hastalığı, myasthenia gravis gibi kas hastalığı olanlarda, hamilelerde, emzirenlerde önerilmiyor. Kan sulandırıcı kullananlarda önerilmiyor. Bu hastalarımızda özellikle kemoterapi alan, ağır bir hastalığı olan kişilerde de botoks işlemi önerilmiyor. Peki botoks nerelere yapılır? İşte yüz bölgesinde yapılır. Yüz bölgesinde alnına yapılır, kaş arasına, kaz ayaklarına yapılır. Burun sırtındaki çizgilenmeler için yapılır. Maseter dediğimiz çene botoksumuz diş sıkma olayında yapılır. Bazen de yüz felcine bağlı oluşan asimetrileri düzeltmek için de botulinum toksin işlemi yapılabilir. Aynı zamanda avuç içi terlemelerde, koltuk altı terlemelerde, ayak tabanı terlemelerinde de botulinum toksinlerini uygulayabiliyoruz. Tabii ki tıbbın birçok alanında botulinum toksin kendilerine spesifik olaraktan da kullanılabiliyor. Peki botoksu yaptırdık, etkinliğimiz ne zaman başlıyor? Botoksumuz yaklaşık 48-72 saat sonra etkinliğe başlıyor. 10-12. günlerde total olarak oturuyor. Bu süreçte bazen hastalarda işte kaşlarında ya da ne bileyim çizgilenmelerinde asimetriler vesaireler görülebilir. Hastalara panik olmaması gerektiğini söylüyoruz. Ben genellikle 12-14 arasında rutin kontrolümü hastamı çağırıyorum. Botoks işlemini yaptırdığımızda ne yapmamız gerekiyor, ne yapmamamız gerekiyor? Öncelikle o bölgeye yaklaşık 48-72 saat boyunca minimum masaj yapmamamız gerekiyor. İlacın bizim verdiğimiz lokasyonda kalmasını, bizim hedeflediğimiz kası felç etmesini istiyoruz. Aksi takdirde farklı kompartmanlara girdiğinde, gittiğinde göz kapağı düşüklüğü ya da ne bileyim ağız köşelerinde asimetrilere sebebiyet verecek bazı kötü görünümlere, geçici kötü görünümlere ya da çift görmeye sebep olabiliyor. Dolayısıyla masaj yapmıyoruz. Sıcak hamam, sauna, duşa ilk 3-4 gün girmiyoruz. Duşumuzu yaklaşık 8-12 saat sonrasında ılık şekilde alabiliriz. Alkol kanımızı sulandırdığı için çok alkol önermiyoruz. Kahveyi çok ben günde 1-2 fincan kahve içilebilir şeklinde şey yapıyorum. Bazı hastalarım çok fincan, yani 7-8 fincan kahve içenler var. Onlara da uyarmış oluyorum. Peki etkinliğimiz ne zaman bitiyor?
Firmanın önerdiği 4 ila 6 ay sonrasında etkinliğimiz bitiyor. Lakin benim işte genel tecrübeme baktığımda hani 5. aydan daha öncesinde hani tekrarlama dozunu çok hastalarıma önermiyorum. 5 ay sonrasında tekrarlanabilir. Çünkü yapılan toksin insan vücudunda antikor da oluşturuyor. Dolayısıyla daha sık aralıklarla yapıldığında aynı doz ile aynı etkinlik elde edilmiyor. Benim kendi fikrim, kendi görüşümde 5 ayda bir yaptırmayı öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.